Kafama sığınıyor ki bu derdim İnatına inatına yaşarım inatına da yaparım yapıp bir daha yanarım Sıfırım ben noktayı da ben koyarım Zorla şeytanla meleği de bir arada tutma Yoluna düşenin yolunu yapma İki cigara çekip yerini yap Dumanı çek içine derdine tap Zipini kapa kemeri tut yılanı salma Her şeye he he deyip kafanı bir salla Koz verdiklerin canını yakacak sonra gelen herkes bir gün kaçacak Yaralarının yanında durmaz Hep dedim ve derim bu da yanına kalmaz Bedelsiz günah var mı? Beni sevene pateşe taktı Her dikim buzlar Dağ taş yerinden oynar seven hep deme biz bunu denedik seni kapediğin kanında o nasıl bir genetik Tereddüt ettim giderken ölüyordum Psikolojim inanana koyuyordum Onun önü kapalı kapı kilidi kralı Bir otel odası gibi onun kalbi de paralı Muhtemelen de bunu dinleyecek Yarası olanlarda da gücenecek Kuzu kuzu duruyor ne ilerinin geri Fiktesi Bozuk bir kadının bedeni yeşil ışık gibi Hep bir topun onun aklıma ne ki zorun Bozuk bir araba gibi her günün yeni sorun Kop Gömemediklerinde Gömemediklerin sana bir mezar açtı Aşk mı? Nefrete dönüşen bir duygu Herkes ayrı bir dala dadandı Her ediki buzlar çatla. Dağ taş yerinden oynar çatla. Açılsın kartlar çatla. Bu acıya ölü bile hortlar çatla. Her ediki buzlar çatla. Dağ taş yerinden oynar çatla. Açılsın kartlar çatla. Bu acıya ölü bile hortlar çatla. Çatla, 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 çatla.